Merhaba arkadaşlar. Bugün kuru incir reçeli yapacağız. Öncelikle iki kilo kuru incirim var. Bunun için e, öncelikle şerbetini koyup kaynatmam gerekiyor. İçin e, her bir kiloya e, yedi yüz elli gram şeker koyuyorum ben. Yani iki kiloya bir buçuk kilo şeker koyacağım. altı bardak. altı kupa bardak şekere de sekiz bardak su koyuyorum. Ocağa koyuyorum, kaynamaya bırakıyorum. Erimesi için şeker. Doğradığım incirlerimi bir güzel şekilde yıkıyorum. Eskiden rahmetli annem kendi kuruttuğu için bezin üzerinde hiç de yıkamazdı. Çünkü doğal bir şekilde kururdu. Ama şu anda hazır aldığımız için hiçbir şekilde güvenemiyoruz ve böyle yıkıyorum, doğradıktan sonra kurutacağım. Kaynayan balama limon tuzu ekliyorum. Artık oldu reçelim sayılır. Yeme de yanında yat. Karahisarlı tabiriyle incirli reçeli.